Değil mi?
Evet. Hemen gidiyoruz.
2 gündür buradaydık. Şimdi de 2022-23 İstanbul Emektarlar Satranç İl Birinciliği Ödül Töreni'ndeyiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geçmiş olsun diyelim. Ayrıca işte dereceye girenleri de girmeyenleri de tebrik ediyoruz. Her birine efendim kıymetli emekleri için tüm emektarlarımıza teşekkürler, saygılar aynı zamanda. Efendim öncelikle turnuvada emeği geçen organizasyonumuz var. Özellikle Haydarpaşa Lisesi Spor Kulübü Başkanı Tayfun Kardeş Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Gelecek değil mi Tayfun Bey?
Biliyorlar burada.
Tayfun Bey burada mısınız? Tayfun Bey'i bekleyelim. Tayfun Bey, ben buraya alıyorum sahneye. Buyurun efendim. Yine ikinci olarak arkadaşlar teşekkür belgesi anlamında yine bizlere burada kapılarını açan, efendim hizmet eden bizlere, gerek hakemlere gerek sporculara, efendim çay ikramından tutun, mekanını açtılar bizlere, güler yüzleri, samimiyetleri tüm personele teşekkür ediyoruz. Ayrıca tüm personeli adına da buranın yani Koşu Yolu Gönüllüleri, Kadıköy Belediyesi'ne bağlı olan Koşu Yolu Gönüllüleri Başkanı Sayın Arzu Kılıç Dağbakan. Değil mi hocam? Yanlış söylemedim. Arzu Hanım buraya davet ediyorum. Buyurun. Teşekkür ediyoruz. Ve yine yani hasbelkader bu turnuvanın baş hakemi olarak bendeniz. Bir hatam kusurum olduysa affola, özrümü kabul ediniz lütfen. Güzel bir turnuvaydı bizim açımızdan ama bizi de bir teşekküre layık görmüş il temsilcim. Teşekkür ediyorum. Ben de buradayım.
Biz de teşekkür ediyoruz.
İl temsilcimiz Sayın Rıza Bey.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok rica ederim. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.
Çok ben teşekkür ederim.
Biraz daha.
Tamam. Evet, teşekkür
Evet, biz de sizleri ağırlamaktan onur duyduk. Sıkı bir yarışmaydı. Gençler kıyasıya savaştı diyelim. Teşekkür ediyoruz. Her zaman bekliyoruz. Şeref verdiniz. Sağ olun.
Sağ olun.
Siz de sağ olun. Gençliğin demesi çok ironikti ya.
Evet, tekrar teşekkür ederim.
Gençler.
Biliyorsunuz 4. 5. ve 6. olan sporcularımıza her iki kategoride de madalya hediyemiz var. Önce emektarlarımızdan başlayalım değil mi? Emektarlarımızdan Sayın Veysel Özateş Beyefendi'yi buraya davet ediyorum. Veysel Bey. Aa, o zaman buralarda mı? Evet, Osman Bey'i alalım. Buyurun hocam. Ve Sayın Yakup Sezgün Bey'i buraya davet ediyorum. Alkışlarınızla buradaysa tabii burada. Evet, dördüncü. Emektarlar dördüncüsü. Buyurun efendim. Yakup Bey'i buraya davet ediyoruz.
Başlattın mı?
Buyurun Yakup Bey.
Başlat sen.
Efendim bu turnuvada bana yardım